Aloe vera jelinden gençlik serumu. İlk malzememiz keten tohumuyla başlıyoruz. Bir yemek kaşığı cezveme katıyorum ve üzerine bir su bardağı su ekleyip ocağa alıyorum ve jelleşene kadar kaynatıyoruz. Keten tohumu pişerken diğer malzememize geçiyoruz. Aloe vera bitkimi kestim, bardağa koydum ve gördüğünüz gibi ağzındaki sarı jeli aktı. Şimdi bunu bir güzel yıkayıp temizliyoruz arkadaşlar. Kuruladıktan sonra hemen bıçakla kenarlarındakini kesip içindeki jelini kaşık yardımıyla güzelce çıkarıyoruz. Aloe vera bitkisinin cildimize faydası yaşlanma belirtilerine karşı gençleştirici etki yaratır, sivilce ve akneleri kurutur, cilt tonunu eşitler, yağlı ciltlerdeki parlamayı önler. Kaşıkla bu şekilde çıkarırsanız tek parça halinde kolayca çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Çıkardıktan sonra robotumuza aktarıyoruz. Robottan geçirip sıvı haline getiriyoruz. Tabii ki kabuklarını da elimize yüzümüze sürmeden atmıyoruz. Onları bu şekilde kullanıyoruz. Robottan geçirdikten sonra onu hemen kaseme aktarıyorum. Eğer hiçbir malzemeniz yoksa bile bu şekilde sadece cildinize sürebilirsiniz.
Aloe vera jelimiz hazır olduğuna göre onu bir köşeye katıyorum ve ikinci malzememize geçiyoruz. Keten tohumunu pişirmiştik. Şimdi onu süzgeçten geçirip tohumlarından ayırıyoruz. Keten tohumu jelinin faydaları yaşlanmayı geciktirir, akneli yüzü temizler ve oluşumunu önler, daha sağlıklı cilt tonuna sahip olmanızı sağlar, cildi derinlemesine nemlendirir. Gördüğünüz gibi bu şekilde jelini çıkardık. Şimdi bu ikisini birleştirme zamanı. iki kaşık keten tohumu jelinden aloe vera jeline ekliyoruz. İkisini birlikte karıştırıyoruz. Şimdi üzerine üzüm çekirdeği yağı ekliyoruz. Yağlarla birlikte daha etkili bir serum hazırlıyoruz. Ve jojoba yağı arkadaşlar yedi sekiz damla kadar ekleyip hepsini karıştırıyoruz. Ve artık serumumuz hazır arkadaşlar. İster krem kabına katın, ister bu şekilde damlatmalı şişeye katabilirsiniz. Ben hemen krem kabıma aktarıyorum. Bu serumu yedi gün boyunca her gece yatmadan önce yüzümüze sürüyoruz ve otuz dakika bekletiyoruz cildimizde. Sadece yüzümüze değil, boyun bölgesine, dekolte bölgesine ve hatta ellerinizde lekeler veya kırışıklıklar varsa ellerinize de sürebilirsiniz. otuz dakikadan sonra yıkayıp ardından nemlendiricinizi sürebilirsiniz. yedi gün boyunca düzenli yaparsanız mutlaka cildinizdeki lekelerin açıldığını ve kırışıklıkların yok olduğunu göreceksiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.